Herkese selamlar, mutlu, huzurlu bir hafta diliyorum. Öncelikli olarak herkesin yeni yılını en içten dileklerimle şimdiden kutluyorum. Umarım yeni yılda her şey dilediğiniz gibi, e, gönlünüzden geçirdiğiniz gibi ailenizle, sevdiklerinizle e, bir arada yaşarsınız. Her şey tabii öncelikli olarak sağlığımız, sıhhatimiz, öncelik sağlık, sıhhat, sıhhat, daha sonra huzur, şans, para, atlar, yarışlar. Umarım her şey istediğiniz şekilde gerçekleşir. Şimdi ben bugünkü Şanlıurfa yarışları ile ilgili açıkçası kurgumu gün içerisinde biraz yayacağım. Yani geceden bir çalışma yaptım ama buraya da her koşu için öncelik verdiğim isimleri sizlerle paylaşacağım. Kurgumun tamamı WhatsApp grubumda olacak. Bilgi almak için, yani grubuma dahil olmak isteyenler sıfır beş yüz otuz yedi yüz yirmi dört seksen dokuz otuz iki nolu numaradan ulaşabilirler. Açıkçası Adana ve Doğu yarışlarına ağırlık veriyorum. Ee, yılbaşından sonra da e, birliktelik yani yapacağız biraderimle, ki onun da e, ilerlemiş bir WhatsApp grubu var. E, Doğu yarışları benim hakimiyetimde olacak. Adana yarışlarını e, ona devredeceğim. Yani şöyle bir şey olacak. Tabii istişare halinde olacağız ama ağırlığımız yani biraz e, biraz şeylere ayırdık. Yani ben Adana'ya e, ona bırakacağım. O da Şanlıurfa yarışlarını e, bana bırakacak. Ama kendi çapımızda ekleme çıkarmalar tabii ki de olacak. Şimdi bugünkü Şanlıurfa yarışlarına baktığımız zaman açıkçası Urfa yarışları her zaman olduğu gibi zorlu geçmeye aday. Yani ben ikramiyenin ters bir noktalara gitme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum ki ilk üç ayağın kesinlikle zor ayaklar olduğunu düşünüyorum. Şimdi son koşudan başlayarak e, yukarıya doğru ilerleme yapacağım. Şimdi günün son koşusunda benim burada dikkatimi çeken bir detay var. Öncelikle onu belirteyim. Mesela çarşamba günü bir Ocak tarihinde de maiden yarış var ama e, kayıtlara bakın. Orada koşan atların çoğu böyle ikinci, üçüncü olan atlar. Yani samimiyetten söylüyorum, meydanında dönen atlar. Bugün koşacak olan meydandaki atların kalibresi bir tık daha düşük. Yani bu atlar meydandan çıktıktan sonra biraz işleri zor olduğunu düşünüyorum. Öyle bir meydan yarış. Yani yanılabilirim tabii ki de ama çarşamba günü koşacak olan meydandaki atlar daha iyi atlar. Yani bu net bariz bir şekilde belli. Şimdi bugüne baktığımız zaman bin yedi yüz metrelik bir mücadele olacak. Son koşullara iç açıcı olmayan isimler. Ben burada size bir ismi mutlaka eğer tek atmıyorsanız yazmanızı tavsiye edeceğim. O da üç numaralı Google olacak. Şimdi bu atın dil bağı alması benim gözümde net bir şekilde olumlu. Ama bu atın benim gözümde kaçması lazım. Yani bekleyerek E, yüzde otuz verebilirim başarılı olur ama kaçarsa yüzde yetmiş başarılı olur. Zaten maiden yarışlarda viraj dönülürken ultra dağılmalar başlıyor. Liderliği aldığı takdirde ki Mehmet Emin Doğan binecek mi bilmiyorum. Cumartesi günü e, Diyarbakır'da hatırlayacaksınız Doğu'nun Karataşı'ndan e, düşmüştü atla birlikte, bariyerleri kırdılar. Mehmet Emin Doğan biner mi bilemiyorum şu an erken saatte çektiğim için. Ama tek atmıyorsanız mutlaka Google'a çarpı atmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi altıncı koşuda kağıt üstü muhtemelen gün içerisinde bir tık A G F'sinin de yüksek olacağını düşündüğüm Dost Bağı e, dikkat çekiyor ama şimdi Dost Bağı'nın en iyi olduğu dönemlerde de ben mesafe limiti olduğunu düşünüyorum. Gelmez demiyorum. Grubun uygunluğuyla da kazanması normal sonuç. E, muhtemelen liderliği Sarnıçkaya alacaktır. Arkasına Dost Bağı, Şimşekoğlu, Buğrahan, start yapan Arap Damat Bekir abi şeklinde yarış sıralanacak. Öndeki Sarnıçkaya'yı atlayıp arkadan gelen isimlere lehine mesafede bile direnebilir. Yani Dost Bağı diyeceğim burada. Ama tek olarak böyle bana ultra güven vermiyor. Onun da altını çizeyim. Ama tek atana neden tek atıyorsun diye kesinlikle söylemem. Şimdi günün beşinci koşusunda ben iki yarış gören Doğu illerinde Lines of Lions diyeceğim. Yani burayı tek atmıyorsanız eğer Lines of Lions'a Ferit Yardımcı İdaresi'nde mutlaka bir çarpı atın ki idman pisti görüntüsünü göremedik. Binini dokuz sonunu yirmi altı nokta sekiz yapmış. İdman pisti görüntüsü olmayan atlar açıkçası ben de Urfa'da ee, biraz kafamda soru işareti oluştursa da muhtemelen erken saatlerde yapmış olabilir. O yüzden e, idmanını göremiyoruz. Lines of Lions dediğim gibi iki yarış gördü. Son koşusu buradaki rakiplerinden Bandelero'ya geçildi ama ben bu kez daha etkili bir Lines of Lions göreceğimizi düşünüyorum. Şimdi günün dördüncü koşusu açıkçası Sapman ya da Satvet ikisinden biri tek olsaydı biri tek adayı olarak önerebilirdim ama şimdi bunu her zaman geçmiş videolarımda da bahsettim. Ee, Sapman'ın iki kulvar avantajı liderlik hamle yapma isteğini gerektirecek. Şimdi Satvet on bir kulvar bin üç yüzde viraj, virajın oralarda olacak. Ee, oradan dolanıp gelip Sapman'dan liderliği alabilecek mi? Ki İshak Yavuz, ben bunu geçmişte de hep söylüyordum. Eğer Ferit Yardımcı kaçıyorsa İshak Yavuz çoğunlukla ona liderliği vermemeye çalışıyor. Öyle bir yapısı var. Şimdi sen hem kulvar avantajın var hem de e, senin gibi ayağına seri olan atta Ferit Yardımcı var ve kulvarı dezavantajlı. Şimdi iki isimin birbirini temizleme ihtimali var. Ama birinden biri birine müsaade ederse e, önde çıkıp bir beyaz bayrak ayna yarışta bizlere izletebilirler.
Ya ben burada biraz e, geri planda çıkacağını düşündüğüm bir numaralı Artukoğlu'nu önereceğim. Yani son koşusunu görmezden geleceğim. Yani kulaklığı söktüler. At beklenileni veremedi. Eğer buraya fazla isim yazıyorsanız mutlaka bir numaralı Artukoğlu'na şans verin. Ya bu atlar tek adayları değiller bu arada. Yani bu atlar kötü de koşabilirler. Ben kalabalık geçtiğiniz ayaklarda at öneriyorum. Bilginiz olsun. Sonra hani gelmedi falan olmasın. Çünkü bu yarışlar zor yarışlar. Hani ben de bir tercih yapacağım. E, o tarzda yazan oluyor yani sonra yorumun altına. Şimdi üçüncü koşu altılı ganyanın ikinci ayağı. Yani açıkçası atların hepsi belli bir forma girmişler. Yani bakıyorsun işte e, totoları üç, dört, bir, iki, dört falan, yani böyle hep oyunun içinde olmuşlar bu atlar bu, e, son koşularında. Zor bir koşu. Ama Urfa'da yağmur var. Pist ıslak olacaktır muhtemelen. E, tek atmıyorsanız, bakın burayı kalabalık geçiyorsanız dört numaralı Foça Storm'a mutlaka çarpı atın. Ki Foça Storm e, tek dişi aynı zamanda, yani tek dişi, ha pardon Kutup Kızı da var burada. Foça Storm Urfa'nın e, pist, Urfa pistini bana göre Elazığ ve Diyarbakır'dan daha iyi koşuyor. Geçen sene de e, Urfa'da güzel yarışlar kazanmıştı. Erkek atları da geçmesi benim açımdan şaşırtıcı olmaz. Pistin dediğim gibi ıslanması lehinedir. Çok at yazıyorsanız kesinlikle Foça Storm'suz oyun olmaz diyorum. Şimdi günün ilk ayağında benim burada bir isim dikkatimi çekti. Bir numaralı Balbek. Şimdi Balbek'in son koşusunu görmezden geleceğim. Balbek benim gözümde net bir şekilde kısa mesafe atı. Uzunları benim gözümde eksik. Evet, kazandığı yarış da var ama bana göre net bir şekilde kısa mesafe atı Balbek. Bugün kendi ideal mesafesinde koşacak. Mesafe bin üç yüz. Formda aprantisi Mehmet Ali Akgöbek idaresinde. Ben Aziz Ağa liderliği alsa da onu bir yerden sonra ben sıyıracağını düşünüyorum. Oyunun içerisinde kalması muhtemel olan bir isim olduğunu düşünüyorum. Mutlaka Balbek'e çarpı atın. Şimdi yedili plasenin ilk ayağında da e, zor bir koşu ama böyle yüz iki yüz T L'lik riskli yedili plaselere Pinacolada'yı tek bırakabilirsiniz. Dediğim gibi kurgumun tamamı kendi WhatsApp grubumda olacak. Ortak bir grup. E, bir Ocak'tan sonra da zaten aktif bir şekilde e, devam edeceğiz. Buraya da ultra paylaşım yapamıyorum. E, dikkat ediyorsunuzdur. E, Cuma günleri ya da müsait olduğum her akşam Bar, e, F Medya T V'deyim. Adana yayını ya da Doğu yayınına e, müsait olduğumca çıkmaya çalışıyorum. Burayı unutuyorum ama artık buraya gün içerisinde aktif bir şekilde yani günün yarışlarıyla alakalı paylaşımlar yapacağım. Aşağı irtibat numarası da bıraktım. Herkese bol şanslar diliyorum.